Gençler merhaba, Cyberpunk 2077'nin 10. bölümündeyiz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, bu odadaki işimiz bitti. Ana görevle yolculuğuma devam edeceğim tabii ki. Militech kıyafetini giy diyor. Tamam. Militech kıyafetini giyelim bakalım. Nerede bu Militech kıyafeti? Evet, ben öyle bir kıyafet göremiyorum. Şurada olabilir. Bayağı şık olduk. Peki. Şapkayı, diğer aksesuarların hiçbirini kullanamıyoruz. Tamam o zaman. Delamain'a git diyor. Delamain'a da gidelim. O bizim aracımız. Nereden gideceğimizi de bulursak tabii ki gideceğiz. Orada bir şey var. Düşük kapasiteli monokaplo pil aldık. Şuraya geçebiliyor muyum? Geçemiyorum. Bara da geçemiyorum tabii ki. Barın arkası. İlginç. Seninle konuşabiliyor muyum Emerik? Konuşamıyorum. Tamam. Peki çıkış nerede? Biri bana çıkışı gösterecek mi? Tamam. Dümdüz ilerliyorum gençler. Çıkışı bulmayı da başardığımıza göre araca doğru gidebiliriz. Çevreye şöyle bir bakalım. Düşmanların dikkatini dağıt diyelim. Yani bize yetenek puanı olarak geri dönüyor bildiğim kadarıyla. Ben hazırım Jackie. Hadi gidelim. Motosikletini burada bıraktı.
Welcome aboard this Delamain service. With Delamain, you leave your problems At the door.
Hoş bulduk.
Son of a bitch. Better fucking believe I will.
I see no reason why you should be using expletives.
Oh, yeah? What about that time I wanted to hire you for my cousin's bachelor party, huh?
Unfortunately, we do not take on such contracts.
3 months I'd been saving up scratch. Yeah, water under the bridge. Hit it, Del.
Before we begin our journey, I must verify the identities of all customers. Please proceed to connect your personal links.
Ne yaptın?
Thank you.
Bana virüs mü yerleştirdin?
Excelsior package activated.
Platin paket.
Excelsior? <laughs> Oh, this just keeps getting better.
Excelsior?
Neymiş bir öğrenelim.
The Excelsior is a package tailored to our premium clientele.
Top quality don't come free, you know. Now watch. Delamain, initiate combat mode.
My apologies, but you do not appear to be in any sort of imminent danger.
<laughs>
Huh. Oh, well. Trust me, you'll mow down an army of Saka ninjas if it comes down to it.
Peki. Bu paketin içinde başka neler var? Onu da öğrenelim.
Excelsior. What else is included?
Comprehensive health coverage, including the handling and disposal of a client's remains should death occur on board.
Damn. Shit got dark pretty quick.
Dex ain't skimping, is he?
At least we got some clue where his 65%'s going, huh? Excelsior.
<laughs>
This is how you want to cruise into the major leagues.
Fazla heyecanlanma.
Don't get overly excited.
Hmm?
Haven't gotten there. Not yet. Dunno, Jack. Kind of feels like you're losing that steel grip of yours.
Huh. Seems to me like it's you who's got some kind of problem.
Never mind.
Boş ver ya. Tartışmaya girme.
Delete that. Forget about it.
Deleted and forgotten. Madres V. This is the most important day of my fucking life.
We are nearing our destination.
Hey, how's things?
Smooth as fucking sandpaper.
We'll be, pulling up to the hotel soon.
Listen, set up a direct encrypted line to guide you through Konpeki. V, ring Jackie now, see if we're in sync. Can't be too careful.
Arayalım bakalım.
And?
Got static. Say something, Bug.
The greatest crimes issue from a desire for excess and not from necessity.
Say what now?
<laughs> Aristo mu?
Aristotle.
Aynen, Aristo'ymuş.
Guess you read me then.
Yeah, I read you. Not so much your Greek friend, though it was kind of exciting.
Could give it some thought. Try to understand. How about you, V?
Daha çok Aristo istiyorum.
I want more Aristotle.
Fuck off, both.
<laughs> İyiymiş.
Okay, tech checks out, looks like.
Será mejor que sí.
Stay in touch.
Thank you for choosing the Delamain service, and best of luck. I shall await here for your return.
Shit's finally happening. Almost forgot, no iron, huh?
Aa, acaba silahı bırakmasam yanına alır mı?
All right, let's go.
Yoksa bu arabadan hiç çıkamaz mıyım? İnelim o zaman.
Hold on. Let me grab the flathead.
Hemen şunları. Aynen. Nasıl olsa tecrübe puanı veriyor gençler. Fakat elimizdeki siber donanımları geliştirmemiz gerekiyor. Şuradan, hayır buradan değildi. Siber donanım. Henüz daha hiçbir şey takmadık. Şunu değiştirmemiz gerekiyor. Elimizde ne var? Kısa devre ve optik sıfırlama varmış. Bir de sinir kızartma varmış. Şu optik sıfırlamayı çıkartıp evet, bunu takabilirim. Bu çok iyi bir şey. Bunu ben sıklıkla kullanıyorum. Ölümcül değil ama ciddi hasarlar veriyor. Daha doğrusu yeterince iyi olduğu zaman ölümcül de olabiliyor. Her ne kadar infosunda ölümcül yazıyor olsa da tek seferde kullandığınızda ölümcül değil. İkinci sefer kullandığınızda öldürebiliyor. Neyse, asıl olay şunda. Bunu değiştirmemiz gerekiyor ki bakın 2 temel RAM, 4 ara bellek boyutu ve 2 yuva diyor. Buradaki RAM ve yuva sayısını ne kadar çok arttırırsak buraya o kadar çok hack elemanı koyabiliyoruz gençler. Bence onun gerçekten önemi var. Bunlara takabileceğimiz herhangi bir şey yok. Şimdilik elimizdekiler bu kadar. Tamam. Hadi gidelim. Buralarda alacak bir şey var mı?
We're out front, Bug.
Remember, reservations in your name, Ramon. You're there to meet Hajime Taki, Military Tech Department rep.
Welcome to Konpeki Plaza.
Papers are for the flathead.
No sweat.
İyi bakalım.
Şunu alırım.
Welcome to Konpeki Plaza. Please come through single file.
You got it, home. <clears throat> Sir?
<clears throat> Hold on. Got something. Care to explain why you're bringing military equipment onto the premises into Konpeki Plaza?
I don't intend to explain myself to you or anyone else.
Actually, we have rules, see? And they say you have to.
Ah, you are here to see Taki-san, am I right? Please, accept my apologies for the confusion.
Aynen böyle itaat edin.
This should only take a moment, ma'am.
Go ahead.
Yokoso. Greetings and welcome to Konpeki Plaza.
We'd like to check in.
Of course. Just a moment, please. The name on the reservation is?
Victorino.
Double room, 2 adults, 1 night, correct?
That's the one.
Perfect. I'll go ahead and notify Taki-san of your arrival.
Shit, no good. Not part of the plan. Talk her up, V. Stall.
That won't be necessary.
Tamam.
We'll go freshen up first. Notify him ourselves.
But Taki-san is expecting you, no?
Senorita, do you know how long we've been traveling? 18 hours from New Barcelona. With the delay on Medici because some cyberpsycho blew himself into bits inside the terminal.
New Barcelona mı?
Ugh, nightmare.
Of course, I understand. You'll be in a Lapis Lazuli suite on level 42. Oh, one more little formality. Please validate your SID chip.
Honor's all yours, Hannah.
Everything seems to be in order. We wish you a pleasant stay.
Thank you.
Better get going.
Kapat şunu.
New Barcelona, really?
It's called improvising.
<laughs>
You should try it.
Ben de tam onu demiştim.
But only hotel staff are authorized to be here.
Tamam tamam tamam, kızma.
What do you think, Hannah?
Hmm?
Quaint, cozy. Not like the hotel we had in Zurich for that convention.
Don't need that, Jack. Enough.
The one and only.
What? I'm taking this seriously.
Yani bir süre sonra bunların bir tanesini kapatarak diğer tüm hepsini kapatabiliyorsunuz. Öyle bir şey vardı sanırım. Karşıda bir şey gördüm.
I don't know, man. That got pretty rough.
The top of the line dolls.
The bar don't look too shabby.
Welcome to Konpeki Plaza. We don't do reservations weekdays, so feel free to grab any available table. Or a couple of stools at the bar if you prefer.
Could bring Misty here one day when we close this deal.
Couldn't hurt to take a peek inside.
Ben etrafa bir göz atayım.
Yet. Looks like some fucking traveling salesman with this case.
<laughs>
Going upstairs.
Evet. Ben şu sağda solda toplanacak şeyleri toplamak istiyorum gençler. Güçlendirilmiş ofis dolgu topuk ayakkabısı diyor. Peki. Ya da topuklu ayakkabı, her neyse. Hani daha sonra buraya gelebilir miyim bilmiyorum.
And when I say enter your role, I don't mean it as a fucking turn of phrase.
O yüzden
Had enough, guy? Don't you think? Making the other customers uncomfortable.
Good, because this affects them too.
orada bir şey var.
It'll slap everyone in the face.
Önemli bir şey değilmiş. Barmen haklı. Çok içtin.
Barkeep's right. You've had your fill for today.
I guess so. Besides, what's a man supposed to do? I'm gonna get some sleep.
Güle güle.
Evening.
Evening. What can I get you, baby?
Menüye bir bakayım, almayayım. Bu kadar açık sözlü müsündür hep diye soralım bakalım.
You always this forward?
Suckled it out of my ma's very breast. 50% protein, the other half pure high-octane chew too.
What?
She had wind and dust in her hair, so to speak. Belonged to the Alcaldos before the bombs began falling. Her final words, wherever you go, whatever you do, be yourself, David. And so I ended up here, still no one but myself.
Tamam.
Cool story, Choom. Too bad it's made up.
Everyone's making something up, just like you, baby. Can I get you something? At the least, water?
Menüye bir bakalım ya.
Let's see what you got.
Of course.
Yani bu ne? Likör mü?
Bence bir şey almayalım gençler. Zaten öylesine bir bakmak istedim. Belki ilginç bir şeyler olur diye. Fakat gördüğüm kadarıyla hiçbir şey yok. Bu ne? Seninle tekrar konuşamaz mıyım? Şuradaki şeyi hacılayabilir miyim? Hacılayamıyorum. Peki barmene teşekkür ettik.
A Bosch and Monet Basquiat images, classics.
Daha doğrusu edemedik ama teşekkür ettiğimizi sayalım.
All sucked out into the empty space through a hole in the station's body.
Azaltırmış. Peki. Kahve.
Bloody hell.
2 tane içerim. Şunu da alırım.
What'll become of the gallery?
Bunlar hurda sanırım.
But it was all planned. The focus of the whole opening.
Evet, tecrübe puanı verdi.
Everyone who's anyone in Night City will be there. On my yacht. Even your ex confirmed. She's gonna be there.
Anna?
God, I think.
Why is she in night?
<laughs>
A private jet from Seattle. Chic. Very.
Son olarak bir de şu tarafta gördüğüm şeye bakmak istiyorum. Burayı çıkabilir miyiz? İlginç.
If the customer wants white truffles, then white truffles he'll get. Not black, not blue.
Rule number 1, nothing surprises you. Don't let it. Some rich bitch lets all her dogs jump in the pool. You don't ask no questions. You don't stare.
Tamam, Jackie'nin yanına geri dönüyorum. Ve oradan da odaya çıkacağız. Buraları açılıyor mu? Açılmıyor. Bu kadar eğlence yeter. Biraz da görevimize odaklanalım.
In that case,
Uzun bir yolculuk oldu.
About time.
Bunların içinde para oluyor bazen ama şu anda yok. Kamera varsa kameraları uzaktan kapatmak istiyorum gençler. Onların verdiği tecrübe puanlar gerçekten karakter ilerleme konusunda. Oo, manzara çok iyiymiş.
Really will think much.
Vay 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 vay. Orada bir roket var. Merhaba tatlım. Topla topla. Ne varsa topla. Evet, kendimi hurdacı gibi hissediyorum ama. <laughs> Hadi devam edelim. Yani buraya tekrar ne zaman geliriz? Daha doğrusu oyun boyunca tekrardan gelebilir miyiz? Hiçbir fikrim yok. O nedenle de gördüğüm her şeyi almak istiyorum. Daha doğrusu her noktaya bakmak istiyorum. Belki de önemli şeyler vardır. Ve belki de bu önemli şeyi oyun boyunca bir daha bulamayabiliriz. Ultra hafif kompozit yelek. Yani çok da önemli olduğunu düşünmüyorum ama arttırıyor mu? Arttırıyorsa alalım. Merhaba hanımefendi. Sigara mı içiyorsun?
What? You want a new friend?
Peki. Hanımefendi biraz sinirli. Jackie, seni de beklettiğim için gerçekten özür diliyorum ama artık idare edersin.
We're in our room.
Pretty snazzy. Too bad we ain't staying the night.
Pişmiş kelle mi?
Nice choice, Bug.
Didn't pick it for snaz. Offers quickest access to the dweller and servers.
Sí, sí, me acuerdo.
Now you fire up the flathead and find the shaft entrance.
Sounds simple enough.
Baca girişini bul diyor.
Simplicity sometimes toughest to master.
Aurelius? Aristotle? Who's it this time?
Yours truly. That one's mine.
Where's the shaft?
Boot up your scanner. Look around.
Tamam.
Got a winner.
Good. Jackie, how's the flathead looking?
All set.
Systems are operational. Charge at 100.
Gitti mi? Tamam, bekliyoruz.
Mierda, little gonk stuck.
Just gonna stand there and look at it? Gonna have to switch to manual control. V, take the control shard from Jackie. Gonna link your Kiroshis to surveillance so you can guide the bot.
Fiskiye. Açık kapalı. Tamam, benden manuel kontrole geçmemi istediğin bir şey var.
Here.
Here goes.
Patching you through to in-cam view. Might get a little disoriented, but don't freak.
Vay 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 vay. <laughs>
Okay, got a clear view.
You can't just go locking people out of their homes.
Get him to the next vent.
Places of work.
Arasaka will cover the cost of any and all penalties assessed.
This isn't about the money. It's election season. How do you think this will make me look? People will start saying I've lost control of Watson. District I'm from.
Şu an
A week. That's all we can promise.
evet, odayın içinde ve duvara tırmanıyor.
We will try, and that is all I can promise you.
Okay, flathead's in.
Patching you into next cam now.
What makes you think it was for you? He addressed it to the kind housekeeper who finds him.
Havalandırmaya giriş için tarama yap diyor.
Note inside said, sorry for the mess.
Got a bug, got a hitch.
There was blood everywhere.
What now?
But at least he left a tip.
Housekeeping's in my way.
Am I the only one that just gets puke and used condoms?
Okay, got a distractor. Let's see what's on the subnet.
Where's the damn justice in it?
All right, on it.
Şu olabilir mi?
Who?
What would you say to a TV?
I'd say keep looking.
Good looking, filthy rich, has that naughty look
Look in his eye?
Peki.
He's staying in the penthouse. Mean Yorinobu Arasaka. Men like him are always single.
Might wear expensive suits, but he's a biker at heart, always itching
Got a smart room panel. Useful?
No, not in the least.
for a ride.
Tamam.
I'd give him a ride and wipe him out.
Terrarium's got a control panel.
Honey, stick to wiping that glass, huh?
Somehow I doubt it.
You're leaving streaks everywhere.
Sen de hiçbir şeyi beğenmiyorsun ya.
Terrarium's got a temp and air quality controller.
Preem, yeah. Sick the flathead on it.
Ne oluyor abi orada?
Cat. Something's up with the tank.
Hey, Bug, it worked.
Ain't seen nothing yet.
You got any idea how much those things cost?
Keep moving. No time for back patting.
Peki. Havalandırma girişi orada.
Okay.
Dweller's just beyond the door. Flathead can jimmy the lock.
Looks like he's having trouble.
Shit. Gotta be another way. Let me think. Got another cam other side of the door, but it's disabled.
Want me to enable?
Yeah, look around for a CCTV port.
Peki. O söylediğin nedir? O mudur? Sanırım bu.
Okay, he's at it.
Now toggle over to the other cam.
Peki.
Dweller's inside.
Just as planned.
Still weird the hotel's only got one runner.
Decent dweller's as good as a dozen rank and file.
Bırak da herifi ben halledeyim mi desek?
Flathead ought to be able to neutralize him.
Good thinking. Let me graft a demonoid onto your link. And you know you gotta jack the flathead directly into his chair, right?
Make it sound like I'm new at this.
Okay, sent. He's all yours. You'll have to get the flathead in there first, though. Shaft may link both rooms, looks like.
Let's figure it out.
Now toggle over to the other cam.
Peki onu kamera açısını değiştirelim.
Might have found our way in.
Send the flathead over there, then toggle over to the second cam.
Now toggle over to the other cam.
Yönlendirdik diye biliyorum zaten.
Flathead into the chair, V.
Kamera açısını değiştirelim.
Jack in.
O bir ağ gezer.
Woo!
Evet.
Got him! Love those demons.
Flathead stays, right?
To keep an eye on the Dweller, yeah. Punching into Konpeki's main net. You go ahead and log out.
Güzel.
Así es como se hace. How you feeling?
Fine. A little dizzy, that's all.
Bug, how you doing on time?
You there, Bug?
Yeah, I'm here. So, listen, ice is thicker than I thought. Piercing it'll take a couple hours.
Couple hours? Can't do it any faster.
Want my brain to burst into flames? Just sit down and enjoy your snazzy suite.
Thanks. I will. V, you take it easy, okay? Rest up a bit.
Tamam gençler, burada bırakalım. Önümüzdeki bölüm kaldığımız yerden devam ederiz. Bir süre suite'de zaman geçirmemiz gerekecek. Ardından göreve kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdilik izlediğiniz için teşekkür ederim. Önümüzdeki bölümde tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.